Çantalarımı puanlıyoruz. İlk sırada benim favorim olan bu çanta var. Bu çantanın kumaşı o kadar yumuşak ki gerçekten bayılıyorum. Valentino'nun bu modeli. Enes bana hediye etmişti. Tabii ki de sevmemde bunun da bir parça payı var. Ben genelde beyaz giyindiğim için bu çantayı çok kullanabiliyorum. Ve de rengi ne tam beyaz ne tam krem, hem de klasik bir çanta. Bu çantaya puanım 10 üzerinden 10. Benim ikinci favori çantam Mank'ın bu modeli. Bu çantayı da çok beğeniyorum ama bu çantanın şuralarında deformasyonlar oluşuyor. Ayrıca de kıyafetlerime de takılıp kıyafetlerimi de deforme ettiği noktalar var. Onun dışında çantayı beğeniyorum. Puanım 10 üzerinden 8. Popüler kültürün kölesi olup da aldığım bu çanta. Biliyorsunuz ki bir dönem pantolonlar, ayakkabılar, çantalar yani aşırı fazla leopar modaydı. O dönem almıştım bu çantayı ama çok kombinleyip takamadım. Genelde hep elim alışık olduğum çantalara gider. Ama çok seviyorum, çok beğendim. Dokusu falan çok güzel olan bir çanta. Çok kombinleyemedim. O yüzden puanım 10 üzerinden 7. Benim çok fazla siyah çantam yoktur. Ama bu çanta çok kurtarıcı bir çanta. Hem şık hem spor geliyor bana. Trendyol'dan almış ve güzel bir çanta. Puanım 10 üzerinden 9. Benim siyah çantam bu. Bu da yine aynı şekilde bana hem spor hem şık geliyor. Bu çantayı da çok beğeniyorum. Çok çok da uzun süreçtir kullandığım bir çanta. Buna da puanım 10 üzerinden 7. Öpüyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum.